Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Günlük güncel olarak sorulan sorulardan bir tanesi de ölülere yapılan dualar, sadakaların fayda verip vermeyeceği. Bir takım ilahiyatçılar bunu inkar ediyorlar. Kimsenin kimseye faydası olmaz. Herkes kendi amelini taşır. Kimse kimsenin yükünü taşıyamaz gibi ayet-i kerime ve hadis-i şerifleri lafızlarına bakarak hükmü orada bırakıyorlar. Başka hususlarda hadis-i şerifleri göz ardı ediyorlar. Halbuki bu hususta hem ehl-i sünnet itikadında bu durum mevcuttur. Ölüler hakkında yapılan hayırların onlara fayda vereceği, hem de hadis-i şeriflerde bu mevcuttur. Şimdi o hadis-i şeriflerin bir kısmını size okumak istiyorum. An Ebi Hureyre'te enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kâle İzâ mâter racül, kişi öldüğü zaman inkata ameluhu, amelleri kesilir. İşi biter ya. İlla min selasin, ancak üç kişi hariç. Üç kişinin ameli kesilmez, defteri kapanmaz. Veledun salihin yed'û leh, kendisine dua eden, sürekli dua eden salih bir evlat. Ve evlat dua ettikçe, namaz kıldıkça, hayır hasenat işledikçe onu yetiştiren babasına da sevap yazılıyor. Ya sadakatın cariyetin ya da ikinci olarak yapmış olduğu sadaka cariye, yani devam eden bir sadaka, cami, çeşme, yol, köprü gibi insanların istifadesinde kullanılan hayrat, hasenat, vakıflar. Ev amelin yuntefu bihi, kendisiyle menfaatlen, ev ilm, ev ilmun yuntefu bihi ya da kendisiyle menfaatlenen bir ilim. Yani İslam ilimleri. Ekserde Kur'an'la ilgili, tefsirler, hadisle, fıkhla ilgili ilimler, işte ulemanın yazmış olduğu eserler tümü buraya girer. Bunlar okunduğu müddetçe bunu yazan kişilerin de defterlerine, amel defterlerine bu iş devam edip gider. Veya bir kitap, Kur'an-ı Kerim veya kitap vakfedersin, o okunduğu müddetçe. Veya dünyalık için insanların hayrına olan bir mesleği öğretmekle de kişilere, o mesleği yapan kişiye oradan hayırlı, helal kazanç temin eden kişiye de oradan ona vesile olan, onu öğreten kişiye de sevap yazılır. Dolayısıyla amel defterinin sağ taraftan, hayır tarafından kapanmadığı gibi buradan anlaşılıyor ki sol taraftan da kapanmaz. Yani kötü bir şey işleyen kişinin günahı onu işleyen olduğu gibi o işi icat edene de vardır. Bu hususta da şerif vardır. Ben yani kim bir iyi bir yol ihdas ederse, yani sünnete kitaba uygun bir şekilde, bidat olmaksızın, yani sünnete ve kitaba uygun şekilde bir iyilik ortaya korsa, onu kendisi işlediği gibi kendisinden sonra işleyenlerin de sevabı hem onlara hem o kişiye yazılır. Aynı şekilde kim İslam'da kötü bir yol icat ederse onu işleyenlerin şerri kişilere yazıldığı gibi onu icat eden kişiye de aynı şekilde yazılır. Dolayısıyla amel defteri bu hususta kapanmaz.
An Ebi Hureyre kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Hayru ma yahlufur raculu ba'dehu selasun. Kişinin kendisinden sonra bıraktığı şeylerin en hayırlısı üç tanedir. Veledun salihun, veledun salihun yedûleh. Kendisine dua eden salih evlat, sadakatun cariyetun, e, sadaka cariyet devam eden bir, devamlı, sürekli açık bulunan, devam eden bir hayır hasenat. Yebluğu ecruha, onun ecri ona ulaşır. O sadaka cariye, cami, çeşme, yol, köprü devam ettiği müddetçe orada bir ağaç mesela, ondan insanlar istifade ettiği müddetçe onun ecri de o kişiye yazılır. Ve ilmun yu'melu bihi, kendisiyle amel edilen bir ilim. Faydalı bir ilim. Bunlar olduğu müddetçe bunları tesis eden kişiye öldükten sonra da sevaplar yazılır. Bugün yapılan camiler, bunda kılınan namazlar, yapılan zikirler, okunan dersler hepsi o camileri yapan kişilerin defterine dağlar kadar ecri girdiriyor. İşte o hususta hadis-i şerif vardır. Ancak bunu, bu hasleti kimler ihtiva eder? Kimlerde bu haslet bulunur? Bu haslet, yani bu kabir ehline acıma, merhamet hasleti kimde olur? Onunla ilgili bir rivayet var. Selâsü salin la yef'aluha illa ehlül cennet. Bu, evet. Üç haslet var ki ancak bunu cennet ehli yapar. Üç iyi huy var ki ancak bunu cennet ehli yapar. Talebül ilmi, ilim talebi. Allah yolunda Allah'ın rızasına uygun bir ilimi talep etmek cennet ehline aittir. Ve terahhum ala ehli kubur. Kabir ehline rahmet etmek. Onlara acımak, onlara merhametli olmak. Onlar için işte bir hayırlı iş, hayır yapmak. Ve hubbul fukara ve fakirleri sevmek. Bu rivayet Enes radıyallahu anh'tan Deylemi'de var. Şimdi diğer bir meşhur hadis-i şerif. Mel meyyitü fi kabrihi illa illa şibhel garik el mütegavvisi. Yani ölü kabrinde ancak boğulmak üzere olan, imdat bekleyen, boğulmak üzere olan kişiye benzer. Yentezuru daveten min ebin, ev ümmin, ev veledin, ev sadikin. Orada babasından veya annesinden veya evladından veya arkadaşından bir dua bekler. Feyza lahikathu, ona gelince o dua, o destek, o sadaka, kâne ahabbe ileyhi mined dünya ve ma fiha. O gelen sadaka, sevap onun için dünya ve içindekilerden daha sevgili olur ona. Ve innallah muhakkak Allah Teala le yudhilu ala ehlil kubur. Elbette kabir ehlinin üzerine girdirir. Min dua ehli dünya, dünya ehlinin duasından emsalel cibal, dağlar gibi sevaplar girdirir. Ya ve inne hediyetel ahya, muhakkak dirilerin hediyesi ilel emvat, ölülere nedir? El istiğfar lehum, onlar için istiğfar etmektir. Ve sadakatu anhum, onlar adına sadaka vermektir. Onlar için nafile ibadetler yapmaktır. Onların defterine yazılmak üzere hayır hasenat işlemektir. Kuyu açarsın, suyun onun, e, suyun içenlerin duaları, sevapları, onlara alınan abdestler, gusüller, yapılan temizliklerden gelen sevaplar ona, ona sebep olan kişiye verilir.
Ondan sonra nafile hac, nafile umre, evet, yapılmış olan bir hayrın ölülerin ortak edilmesi gibi bunlar yani dinimizde makbul olan şeylerdir. Zira kurbiyet belli olan şeyler, şeylerle yapılır, ibadetle yapılır. Allah-u Teala'ya yakınlık hasıl eden amellerle yapılır. O amellerde farzın haricindekilerde başkalarına ortak etmek caizdir. Hediye kabilindir yani. Buna kimse mani olamaz. Ya adam ölmüş, farzları, namazları kılmamış, onun yerine kılayım, o olmaz. Onun için bir e, iskat vardır. O da umulur yani. Kesin değildir. O yüzden herkes kendi amelini yapacak ama ilave olarak hayır sanatta faziletli amellerde nafile olarak yapılan ibadetlerin hayır sanatın ölülere ulaştığı işte bu hadis-i şeriflerle bellidir. Bu ehl-i sünnet itikadıdır. Bunu inkar etmek doğru değildir ve insanı ehl-i sünnetten hariç bırakır. Bu okuduğumuz rivayet Deylemi'den İbn Abbas tarikiyle gelmiş. Aynı şekilde İbn Abbas'ın bu rivayetini Kenzül Ummal'da da var. E, Beyhaki de bunu aynı şekilde almış. Şabül İman'da. Rivayet meşhurdur yani. An Ebi Hureyre radıyallahu anh kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem men zâre kabre ebeveyhi ev ahadehuma külle cumatin gufre lehu ve kütübe birren. Kim anasının babasını veya tek anasının veya tek babasının kabrini cuma günü ziyaret ederse o onun günahları affedilir ve bir iyi, iyi kişi diye yazılır. Demek ki o iyi kişi oluyorsa annesinin babasının buradan fayda vardır işte. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bazı kereler Baki mezarlığına giderdi. Oraya varınca Esselamu ala ehli diyar minel müslimin vel müminin. Müslümanlardan müminlerden olan diyar ehlinin halkına selam olsun. Ve rahimallahu müstakdimine. Bizden evvel gidenlere Cenab-ı Hak rahmet etsin. Ve inna inşallah lahikun. Biz de inşallah size kavuşacağız derdi. Bu şekilde onlara dua edilip bu hadis-i de ölülere selam verilmesinin ve dua edilmesinin cevazı anlaşılmış olur. Merren Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ala Musab ibn Umeyr hine raca min Uhud. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Uhud'dan dönerken Musab ibn Umeyr'in kabri başına geldi ve onun üzerine durarak ashabıyla beraber şöyle buyurdu. Eşhedü enneküm ahyâhu ahyâhu indallah. Ben şahitlik ediyorum ki siz Allah katında dirilersiniz. Çünkü şehitler ya, şehitler ölmez. Fezuruhum, ey müminler, bunları ziyaret edin. Ve sellimu aleyhim, bunlara selam verin. Vellezî nefsi biyedihi, nefsim kudret elinde olan Allah'a yemin olsun ki la yusellimu aleyhim ahadun, sizden hiçbir kimse on, onlara selam vermez. İlla selam verirse raddu aleyhi, o selamı size iade ederler. Selamınızı alırlar, size karşılık verirler. İlâ yevmil kıyamet, kıyamet gününe kadar. İşte demek ki burada da ruhların kabirdeki cesetle alakası vardır. Bunu da kitaplar beyan ediyor.
Efendimiz Aleyhisselam Amr ibn Avf oğullarından birinin oğullarının bulunduğu kabristana, onların makberesine, kabristanına geldi. Şöyle buyurdu. Esselamu ala ehlil kubur. Üç kere yani bunu. Kabir ehline selam olsun. Men kâne minkum minel müminel müslimin. Sizden kim mümin ise, Müslüman ise onlara selam olsun. Entüm lena faratum. Siz bizden önde giden dersiniz. Öncülersiniz yani bizden, bizim için önden giden mükafatsınız. Ena leküm tebiun. Biz size tabiiz. Biz sizden sonra geleceğiz. Afanallahu ve iyyâkum. Allah bizi de sizi de afiyette kılsın. Bu hadis-i şeriflerden Efendimiz Aleyhisselam'ın kabir ziyareti ibret için, dua için olduğu anlaşılıyor ve onlara rahmet, merhamet, acımak, istiğfar etmek konuları anlaşmış oluyor. Bu mesele bütün ehl kitaplarında mevcuttur. İnkarı doğru değildir. Buradan kale kadı lakin kavle lenne aleyhisselam ala ehli kubur sellem ala ehli kubur. Efendimiz Aleyhisselam ulema şöyle diyor. Efendimiz Aleyhisselam kabir ehline selam verdi. Bir hadreteyim huzurlarına dikilerek yani önlerinde durarak onlara selam verdi. Kad câe ennel ervaha kitaplarda şöyle geldi, rivayetlerde şöyle geldi ki ennel ervaha kad tekûnü bi efniyetil kubur salati alen nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz Aleyhisselam'ın üzerine salat okunduğu zaman kabrin yanında, kabir şerifinin yanında ruhunun hazır olduğu şeklinde rivayetler var. Zaten rivayette de Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor. Kabrime gelip de bana kim selam verirse Allah-u Teala benim ruhum bana iade eder, onun selamını alırım diyor. Dolayısıyla bu meselelerde pek çok rivayet mevcuttur. İnkarı asla doğru değildir. İnkarcılar zaten ehl-i sünnet harici olan ya mezhepsiz tayfesidir ya haricilerdir, muteziledir. Bunlar bunun sözüne itibar edilmez. Ölüler için yapılan hayır sanat, sadakalar onların ruhuna gider. Farzlar için biraz önce söyledik zaten. Farzlar için yapılan tedarik farz yerini doldurmaz. Herkes kendi üzerine olan farzı yapacak. Namazda, oruçta, zekatta, haçta noksanlık olmaz, kabul edilmez. Ancak haccını yapmamışsa, e, benim yerim hac yapın diye vasiyet etmişse, bunun malından, bıraktığı maldan üçte birinden, malın üçte birinden bu vasiyet yerine getirilir. Böylece üzerine borç düşer. E ben kılmıyorum, peşimde namazlarımı kılın. Bu olmaz. Sen kendi kılacaksın. E kılmış, noksan etmiştir, kusurlu olmuştur. Bunun da İmam Muhammed'e göre bir rivayette ıskat yapılır. Bu ıskat zannidir yani kesin değildir. Allah'tan umulur babındadır. Yoksa bir namaz için hadis-i göre seksen sene ceza vardır.
Mevla cümlemizi muhafaza etsin. Amellerimizi noksan etmeyelim. Ancak ahirette işimize yarayacak hayır hasenatı da işleyelim. Sadaka cariye, cami, çeşme, medrese, Kur'an ilimine hizmet edelim, talebe yetiştirelim. Bunlar devam ettiği müddetçe bizim amel defterimizde aynı sevap devam eder. Mevla Teala ecrimizi kıyamete kadar baki eylesin. Elhamdülillah.